Heh, alkışlamazsan böyle kalırsın işte arkadaşım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bak aslında böyle başlayınca bile komik değil mi? Hoş geldiniz diyorum. Misafirliğe gittiğin zaman yapıyor musun öyle bir şey? Açıyorlar kapıyı, hoş geldiniz, eve böyle giriyorsun. Dayak yersin vallahi. Hoş geldiniz, hoş bulduk değil mi? Baştan alalım, hepiniz hoş geldiniz. İşte bu, işte bu yanlış. Tabii ki sahnedeki adam hoş geldiniz deyince alkışlanır. Seyircinin ortak dilidir alkış. Saçma reklamın daniskasıdır ayran reklamı. İki tane inek oynuyor reklamda. Bildiğin iki tane inek. Sahile inmişler, güneşleniyorlar. Tepelerinde şemsiyeler, güneş gözlükleri falan. Bir tanesi çok meraklı, diğerine soruyor. Diyor ki, insanlar bu sıcakta ne yapıyor? E ayran içiyorlar. Biz niye içmiyoruz? E biz ineğiz diye. Bu komik değil. Onlar inek, seslendirenler erkek. Evet, bu biraz zaman alıyor. Her gösteride oluyor bunu. <laughs> Kendi arasında konuşanlar var. İnek erkek ne olmuş kız anlamadım ben ne? Bak bir kere şunu tespit edelim ama beden dili ne kadar önemli bir şey. Elleri bir kaldırır mısın havaya? Herkes kaldırsın, adamı hasta etmeyin. Heh. Evet, protokol dahil. Evet. Şöyle yapacağız, ne olabilir ya? Ateş mi edeceğim? Tarayacağım birazdan. Evet. Üçte çırpacağız. Üçte. Bir, iki. Üçü duyan var mı? Geçmiş olsun. Üçte yapacaktık değil mi? Ama ben yaptım diye yaptınız. Bak bu kadar önemli beden dili işte. Çoğu zaman yüz ifaden söylediğinden daha önemlidir. Mesela şu yüz ifadesiyle hoş geldin desem hoş geldin demiş olur muyum? Hoş geldin. He? Olmaz. Para istesem alabilir miyim? Bana yüz lira versene hadi lan. Önce yüzünü toparla yani.